Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Adopt me'de nasıl scam yapılacağını göstereceğim. Eskiden böyle bir videom vardı. otuz bin falan görüntüleme aldıydı ama kimse beğenmemişti. De tekrar yapacağız onu ama siz yapmayın gene de. Yani ben neden yapıyorum bunu biliyor musunuz? Biri gelip de bak bu çok iyi falan filan diye. Ama zaten bunun videosu çok öncelerde görülmüştür de ben gene de yapayım. Ben Adopt Me oynamıyorum bu arada. Garip garip şeyler gelmiş. Oynamadığım için. <laughs> Bir de bir tane şey var. Pet Shop var. Burada ayakkabı vardı bir aralar. Hala var mı bilmiyorum. Aylardır oynamıyorum çünkü. Gidelim bakalım. Hı, bak var. Bak bundan alıyorlar. Bakın ayakkabı. Bir hesapta da şeyde kuyrukta oluyor bu. Bakın bulayım sizin için. Ha bak gördünüz mü? Bunu takıyorlar. Ondan sonra araba falan diye hatta altını da şey koyuyorlar. Stroller koyuyorlar da bende yok o. Oynamadım için. <laughs> Evet böyle kandırabiliyorlar yani. Deneyelim mi bir kere? Bunu yemezler muhtemelen ama. Olsun gene de. Deneyelim mi? Bir aydır falan video atmıyordum bu arada. Neden kasıyor ki anlamadım ya. Evet kimse gördüğünüz gibi atmıyor. Bunu artık biliyorlar yani siz de bilin istedim. Ondan dolayı buna kanmayın. Bana da bir kere böyle yapıp kandırmışlardı. Ondan dolayı böyle bir şey çektim. Sonra gene bana küfür etmeyin. Ben almıyorum ki hiçbir şey. Neyse. Hadi bay bay.